Evet arkadaşlar, hepinize güzel ilçemiz, şirin ilçemiz, yeşil ilçemiz Şefaatli İsmail Yeşilyurt Meslek ve Anadolu Lisesi'nden hepinize hayırlı günler. Bir gün burada güzel bir organizasyon var. Yıl sonu yorgunluk atma kahvaltısı olacak inşallah. Buraya da çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz Şefaatli dışında ses getiren hocamız Mehmet Gevrek hocamızla bulmuşken bir de hocamla söyleşi yapalım. Hocam afiyet olsun, buyur.
Sağ ol, teşekkür ettik Ünal Bey. Şefaatimizin yerel basınının tanıtıcısı olarak ben size teşekkür ediyorum. Gerçekten okullarımızda yapmış olduğumuz etkinlikleri siz bizlere sahip çıkarak bunları duyuruyorsunuz. Bugün de inşallah burada beraber e, okul müdürü arkadaşlarımızla, öğretmenlerimizle yıl sonunda birliğimizi, beraberliğimizi, yapılan etkinlikleri duyurmak için bir kahvaltı programı düzenliyoruz. Bu kahvaltıda inşallah yıl boyuncaki arkadaşlarımızın yorgunluğunu almak, beraber kaynaşmak, şefaatli yapacağımız eğitim ve öğretilerle ilgili bir değerlendirme yapmak için buradayız.
Evet hocam.
İnşallah bu bir olur, beraber olur, eğitim camiasının birliği olur, güzelliği olur.
Evet.
Buradaki arkadaşları ne kadar motive edebilirsek yıl sonunda ilçemizi, şefaatimizi sevdirebilirsek onlara, yani onlara burada sahip çıkıp da buradaki değerleri anlatabilirsek eğitimde de o kadar başarılı olacağı kanısındayım inşallah.
Evet hocam.
İnşallah eğitim camiası olarak güzel şeyler oluyor burada. TÜBİTAK başarılar olsun, il, Ankara'da ilçemizi duyurma adına olsun.
Evet hocam.
Biz de inşallah kaymakamımızın önderliğinde, ilçemiz eğitimimizin önderliğinde okul müdürlüğüyle bir beraber öğretmenlerimize sahip çıkarak ilçemizin eğitimini yükseltmeye çalışıyoruz inşallah.
Teşekkür ederim hocam.
Ben de bunları siz duyurduğunuz için sizlere teşekkür ederim. Bu şefaatli bizim buraya sahip çıkalım, öğrencilerimize sahip çıkma amacımız var ve burayı daha eğitim kalitesini yükselteceğiz.
Evet.
Liselerde daha kaliteli bir okul haline getireceğiz.
İnşallah. Teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkür ederim Ünal Bey.
Ağzına sağlık.
Ben de size iyi günler, sağ olasınız.
Afiyet olsun hocam.